Hiç böyle geliyor bu toprak.
Atma Mustafa.
Ha?
Toprağı kendine ayırıyorsun, iyi toprağı.
Özel toprak bu. Yapacağız.
Kim kırdı bunu şimdi?
Ben ya zaten çatlamış herhalde oradan soğuktan sıcaktan.
Bu var ya, nasıl göreceğiz bunun içindekileri ben anlamıyorum. Islak mı? Kuru mu?
Böyle kuru kuru. Şuraya kırmızı terlikleri al anne.
Çok doldurmuşum Mustafa toprakla. Elimizden mi sokacağız içine?
Böyle elimizde sokacağız ya tabii. Başka türlü olmaz bunda.
Tabii görebilirsen.
Çünkü şey, onu da şey yapacağız.
Kim kırdı bunu şimdi?
Ben ya zaten çatlamış herhalde oradan soğuktan sıcaktan.
Şey yap, saksının bir tanesini toprak doldur. Ben şu bir tanesini koyayım içine.
Dur dur, onu sonra dur. Önce şunları bir şey yapalım, şu aradan bir sarksın. Sonra şuna da şey dikeceğiz. Kadifeyle kozmos çiçeğini.
Bu ne ya?
Toprak çok güzel oldu ya. Gübreli toprak bu.
Toprak güzel de bunun içindekileri görebileceğiz mi? Önemli olan o.
Arkadaşlar bunları alırken dikkatli olun. İçinde 15 tane tohum varmış. Ben böyle bir hata yapmadım yani.
Mustafa inan ki bak bu var ya, nasıl göreceğiz bunun içindekileri ben anlamıyorum. Var mı içinde, yok mu?
Mikroskop arkadaşlar iyice kameraya yaklaştırırsınız siz de izlerken.
İnan ki gözükmez bu. Elime <laughs> rüzgar alacak gidecek Mustafa.
Bak
Gerçekten bak yani o şekil.
o ne? Aslan ağzı mı?
Bilmiyorum ki, şundan çıkardım.
Aslan ağzı. Aa, bunda tohum da yok. Ha buradaymış.
Şundan çıkardım ben. Dikelim bunu buraya.
Aslanlar.
Dikeyim mi şimdi?
Dik dik.
Yani tohumla toprak birbirine karışacak. Bunlar tohum mu toprak mı anlamadım. Bunlar üzerine tekrar toprak dökeceğiz mi Mustafa?
Te Allah'ım. Yok.
İnşallah biter.
Arkadaşlar tohumlar burada.
Benim elimdekini de göster. Bu çıktı içinden. Yani bunu nasıl ayırt edeceğiz bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim, bu nasıl dikilecek ki?
2, 4
Yok ya böyle de olmaz ya.
olmuyor. Ben elime kaç tane gelirse dikiyorum Mustafa. Ne çıkarsa şansımıza. Ha, böyle tohum olmaz yani.
Hani bu çiçeğin tohumu böyle.
Ne yaptın Mustafa?
Diktim.
<laughs> Nasıl diktin öyle Allah'ını seversen.
Kısmet bunlar artık böyle.
Allah Allah.
Bir daha toprak koyacağım. Şöyle bastıracağım. Üzerine muşamba kapatacağım bunu da.
Acaba çıkacak mı?
Şu neymiş?
Şurada bir tane kaldı dikilecek. Şuraya kadar diktim ben sözde.
Boş ver.
<laughs> Sözde.
Ha bu daha iyi.
Bakayım. Elime dök bakayım benim. Heh, işte tohum dedim. Biraz bu kadar buna yakın olacak.
Hayır, çiçek tohumdan çiçek tohumuna değişiyor ama. Bu şey. Top fesleğen.
Ne o?
Fesleğen. İçeride tohumlar var. Ben onları getireyim de.
Eline aldığın zaman bari hissediyorsun. 2, 4, 5.deyiz. Mustafa biberler bayağı çıkmış.
Çıkmış mı?
Çıkmış ama domatesler çıkmamış daha.
Domates biraz daha sıcak istiyor ya.
Ama geç diktin zaten domatesleri.
Ama en geç zaten biber çıkarmış. 20 günde çıkarmış biber. Bak tam 3 hafta oldu. Bugün tam 3 hafta.
Biz köydeydik diktiğinde.
Aynen.
Domatesleri diktiğinde de köydeydik.
Domatesler dikili 15 gün oldu.
Mustafa sen nereye kadar diktin?
Şu iki sırayı diktim anne.
O zaman şurası boş.
Şurası mı boş?
Orası bir de şurası.
Şu 3 tane mi?
Ay şunu şuraya kadar diktim 3 tanesini.
Şöyle tamam. Oraya da şey dikeceğiz. Anne senin domatesler burada, sen onları alırsın.
Dursun ben ne yapayım ki, köye götürmeyiz onu.
Arkadaşlar bunu da Arzuman marka tohum. Hediye göndermişti. Neymiş bu? Tilki kuyruğu çiçeği. İlk defa dikeceğiz bu sene bundan. Bu da büyüyor muhtemelen.
Açılacak yerden atsana Mustafa.
Açılacak yer yok ki.
Dök bakayım nasıl bir şey. Bu nasıl? Ha, o çokmuş bak. İşte o kadar olacak tohum dediğin.
Bunu şey bir yere dikelim aslında.
Yok şöyle dikelim işte, buradan alırız ya, şurası boş.
Ama tek tek dikmek lazım bunları. Ve 2 2.
Azıcık dök bakayım elime. Biraz da başka yere dikersin. Dök biraz da. Tamam.
2 2 3 3 dik anne.
Şöyle yapayım da üzerine toprak atalım ya.
Ha, bu uzuyor, bu bayağı uzuyor. Horoz ibiği falan da diyorlar herhalde buna.
Olabilir.
Dur şurada topraktan vereyim anne. Arkadaşlar tohum dikerken diktiğiniz tohumun çapının iki misli. İki misli şekilde toprağa gömecekler.
O ne?
Yani bunu şimdi 3 santim derine dikersen büyümez.
İkimiz derken. Hemen üstüne koyduk.
Yarım santim böyle küçük viyollere.
Hemen üstüne koyduk ki zaten. Al Mustafa sen bunu al buradan.
Bu tamam.
Ben şimdi şu kendi çiçeklerimi dikeyim.
Bu şimdi iyice bir yağmur suyu yesin.
Bu neydi Mustafa? Bunun adı neydi?
Hangisi?
Şu.
O Melisa.
Hangisi benim? Şu büyük olan mı? Ver saksıyı bakayım.
Arkadaşlar bu Melisa'yı daldan köklendirdik biz baharda. Geçen sene.
Şurada toprak doldursan. Aslında şunları koparmak lazım Mustafa. Birazını.
Yok yok.
Ha? Hayır bak.
Heh, güzel köklenmiş. Bir dakika.
Fazla derine dikme ya. Mustafa çok derine dikmedim mi?
Öyle mi? İyidir iyidir.
Köküne bak ya.
Olmuş.
Neyse. Ha, bu yeter. Bence senin o kurumamıştır.
Elini suyun ha.
Yeşil baksana dibi.
Ha aynen. De belli olmaz işte
Neyse bakarsın köyde bu kurur.
başka Melisa yok.
Çok olması lazım.
Köyde sen bunu zaten büyük bir saksıydık. Baharda bunu içeri alırsın.
Baharda mı?
Kışın pardon kışın.
Sonbaharda. Köklerini niye koydun? Çivilerini.
Şu an onlar gübre olur şurada. Heh, güzel oldu bak.
Öbür saksımı da ver.
Aynen. Bu da yağmur suyu alsın.
Nisan yağmurlarını yesinler daha güzel olur.
Aynen. Şu saksan sen bir tane daha getireyim. Bak ondan bak o yaprağın.
Getirme başka. Niye getiriyorsun?
O şunda bir şeydik. Veya o dursun dibinde hadi.
O ne? Dök, doldur. O iki tanesine şey dikeceğiz. Bu diktiğin... Bu çiçeğin adı neydi Mustafa?
Hangisi?
Sardunya mıydı?
Sardunya ama sakız sardunya o.
Bu çok güzel açıyor ya. Kırmızı değil mi?
Aynen.
Kırmızı mı, pembe mi?
Kırmızı kırmızı o koyu kırmızı.
Şu topraktan koy bari.
O sarkan. O toprak lazım.
Ama bu çok sert Mustafa. Biraz şuradan koy.
Yok yok anne bu gübreli sen bu özel toprak bu ya sen. Bu toprak şeye lazım çünkü o öteki bir yere lazım. Anca yeter. Dur ben sana getireceğim.
Ama bu şeysiz kaldı. Zayıf kaldı bu toprağı.
Yok bu toprak güzel. Islandığı için böyle geliyor bu toprak.
Atma Mustafa.
Ha?
Toprağı kendine ayırıyorsun, iyi toprağı.
Özel toprak bu.
Neyse ben köyde ona gübreli gübreli toprak. Gerçi bu zaten bol gübreli de gerçi.
Bu zaten gübreli. Tamam.
Tamam benimkiler tamam. O ne?
Bunu da bir toprağını değiştireceğim. Bu arkadaşlar biz evlendiğimizde ilk aldığımız çiçeğimiz buydu.
O da mı bundan? Bu da mı bundan?
Ha? Ha.
Bence onu ayır Mustafa. Çok o sanki.
İşte ayıracağım zaten. Bu bizim ilk çiçeğimiz. Bir taneymiş ya.
Tek mi?
Tek tek.
Ama zaten o böyle böyle büyüyor Mustafa. Tek büyümüyor ki. O tek de onun kökü çok şey olmuş. Bence bunu ayır.
Neyi ayıracağım anne? Bir tane tek bu.
Mustafa bir tane de bu artık yaşlanmış. Yani bunu şuralarını keseceksin. Şuradan ortadan böleceksin.
Şöyle mi?
Yani tek olur mu? Baksana birbirine girmiş.
Ha doğru. Şu bir.
Bak. Gördün mü? Şunlar bile, bunlar bile diksen çıkar biliyor musun?
Aynen.
Bak kaç tane oldu gördün mü?
Ya şu saksımızdan dünya kadar vardı bizim. Bu da ilk boyadığımız saksımız.
Kırıldı herhalde. Şunu koparalım. Mustafa şey yok mu? Bıçak yok mu?
Onu dikeceğim.
Şey makas yok mu? Bağ makası.
Makas bu.
Şuralarını budamak lazım bunlar. Şu.
Var aslında, dur getireyim.
Tabii şu yaşlı yerlerini budamak lazım. Bunlar zarar verir. Bak şu nasıl yaşlanmış gördün mü?
Bağ makas nerede ama? Aşağıda mı ya?
Bırak neyse bırak hadi bırak.
Boş ver. Şu saksının toprağını da şey yapayım.
Şuraya bak böyle dikilir mi bu?
Tamam. Buraya bakıyor bak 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 Zeynep Aslı da.
Şu durabilir. Hı. Bu hazır. Çekeyim mi şunu?
Arkadaşlar bunlar yazdan beri duruyor.
At onları. Onların ömrü bitmiş artık. Şunu alalım mı? İçine mi dökeceksin?
Ha ama
Makası bulsaydın şunlar kesilecek ya.
bunu buna mı dikelim Esra? Aynen.
Aynen.
Toprağı bir karıştırayım ben. Bak o sar. O da bu sakız sardunya. O da normal sardunya.
Donmasın diye kapatılmış. Tamam al 3 tane. Mustafa bunu da dikeceksin.
Toprakları da al. Bunları da içine koy Mustafa.
Bunu saksının dibine koyacaktım aslında ya bunları.
Dur ya, şunu arada öldüreceksin. Bunun adı neydi? Unutuyorum.
Melisa. O akşamları kokuyor.
Neyse açıncası gösterirsin.
Parfüm kokulu.
Şuna da dikebilirsin Mustafa.
Sen kendi saksıdan bir tane daha getir. Ben ona iki tane diksem yeter. Şu iki taneyi ben diksem yeter benimkilere. Şunu da sen seninkine dikersin. Şu iki taneyi ben dikeyim. Bunu da annem diksin. Hepsi çiçekli zaten ya. Bunları köyün evin girişine dikecek anne. Yukarıdan aşağı sarkacak. Şöyle fışır fışır. Evet. Şimdi şu saksıyı bu elle ellemek istemiyorum ya. Ha, bir tanesini bunu dikelim mi? Ha? Dikelim. O zaman bir tane de ona dikelim. Yine bu ata yadigarı şeyimizi dikelim onun içine. Bu Melisa'yı da şeye dikelim. Melisa'yı onun dibine dikeceğim. O Melisa yerine dikeceğim ya.
Bu saksıları şey için dikiyorum. Şöyle asıyorum ya yukarı doğru.
Evet.
Yazın olursa çeker gösteririm size. Mustafa hepsini ondan doldurma. Olduğu gibi gübre o sanki. Yakar bu sefer de. Koy biraz.
Ne oldu?
Dur bak. Sıkıştır. Çok mu yüksek diktik? Ne yaptık? Neyse ya.
Yüksek oldu bu ya.
Değil mi?
Baksana.
Ya şunları koparacak biraz.
Zeynep mi ağlıyor?
Bağırıyor. Aslında o bizi görse rahat eder de. Tamam Mustafa, onu da koy öbürlerinin yanına.
Ha o küçükmüş.
Aslında ben şunun eşi vardı Mustafa. Şunun eşi vardı. Onu buna getirseydim. Buna da öbürlerinden dikerdim.
Getir onun eşini getir. Şunun mu eşi var? Bunun eşi var.
He. Bunun da eşi var, bunun da eşi. O da iki, o da iki. Bunlara şey dikerdim.
Git onu getir oğlum, onu yapalım. Hepsi aynı şey olsun. Asacaksın ya.
Çünkü öyle yaptım onlara.
Yapmışken aynı şey olsun ya. Biz sevmeyiz. Biz simetriye çok önem veririz. Görselliğe bakın ne kadar görsel. Bahçemiz. <laughs> Bahçemiz çok görsel.
Bu saksı gitti. Görsellik. Ha, bir tanesini şuna dikelim diyorsun değil mi Esra Hanım? Ona Melisa'ya dikelim. Yo. Şuna burada 2 saat niye dikelim de?
Bunlara çıkarsa şey dikeceğim şu büyüklere Mustafa. Diktiğimiz tohumlardan. Diktik ya demin.
Ha.
Tabii ki olmadı. Azıcık koysana Mustafa şuna. Tamam.
Onun alt delik mi? Değil mi?
Deliktir. Niye delik olmasın Mustafa? Saksı bunlar. Tamam. Şu büyüklere de şey dikeceğim. Burada kalsın da Mustafa bunlar.
Ana şunu şöyle tutsana bir.
İki tane yeter buna ya. Değil mi?
İki tane zaten başka yok ki.
Yok bir de zaten büyüyor ya bu. Sarkıyor ya.
Aynen.
Hatırlıyor musunuz Mustafa şu sizin şu köşede vardı. Ne kadar büyüdüydü.
Aynen.
Yere kadar değiyordu neredeyse.
1-1,5 metre sarkıyordu bu. Heh, bunu iyice bastıracaksın.
Şunu da bir bastırsa eldiven ellerim mahvoldu.
Bakın, evet.
Bunlar burada kalsın Mustafa. Bunları inşallah bir taraf şeyden dikeceğiz.
Aynen.
Öbürlerinden. Bunu da şunun yanına koy. Bunu da buna mı dikeceğim?
Bunları şöyle şey, yağmur yesin. Bak bayağı yağmur.
Niye yol ağzına koydun anlamadım.
Orası açık ya, yağmur yesin.
Buna bunu mu dikeceksin?
Yok ya, onun o şeye dikeceğim. Öteki Melisa'nın dibini dikeceğim.
Niye? Niye?
O Melisa'nın yanına dikeceğim.
Ben senin yanına niye dikiyorsun ben onu anlamadım.
Belki o büyümezse diye.
Büyür Mustafa, o yemyeşil daha ölmemiş.
Buna mı dikeyim?
Dik onu
Ama bu zaten büyük çiçek oluyor.
bir şey olmaz, sen şu yerdekileri topla bir tutsun hele bir. Bunların hepsini topla. Ay bak patates böceği Mustafa.
Patates böceği bu.
Evet.
Patates böceği. Bu ne biliyor musun? Gübrenin çürümesini sağlıyor. Bu yararlı böcek.
Yok ya ne yararlısı Mustafa.
Patates böceği falan değil.
At şunları topla içine koy. Bunları altına koyabilirsin ha, saksının altına. Hava alsın tamam. Hayır bunu şimdi çıkartması kolay olur. Olmazsa şeyiyle toprağıyla çıkartırsın tutuncası. Ondan sonra büyük saksıya dikersin. O melisa kuruduysa onun yerine dikersin bunu. Tamam işte.
Tamamdır.
Haydi geçmiş olsun.
Aynen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Ben gidiyorum.
Tamam.